Alışkın değilsiniz Ceyda ile Ece'yi görmeye.
Ve Ekim'i onların yanında görmeye.
Normal.
Ya.
Acaba?
Oysa ki çok seviyoruz.
Acaba? Sen bir düşün istersen.
<laughs> Bir düşün istersen, biz niye yan yanayız?
Ya.
Nasıldı bölüm?
Kim bilir?
Evet ya, izleyemedik biz.
Evet.
Gerçi Rabia biraz baktı.
Ben biraz kaçak göçek kuytu köşe baktım ama. Bölümümüz nasıldı arkadaşlar? Fragmanımız nasıldı?
Ya fragmanı ben çok sevdim bu arada.
Fragman bayağı iyi.
Çok sevdim.
Sümeyye nasıl bastı çığlığı? Ama
Yani kafasından aşağı laf
O sahne
bu numaralara kanmayın.
suya da şey yaparsa.
muhteşem.
Ya Lidya.
Lidya mı geldi?
Hayır.
Gelmiş mi?
Lidya'nın sahneleri, senin kurtarışın.
Ya. Arkadaşlar bu oluyor bu zorbalıklar.
Oluyor. Benim başıma neler geldi lisede
Lidya çok tatlı çıkmış ama.
Artık gülemem.
abi. Ay
Caner ya!
Ya Caner ya.
Caner.
Artık gerçekten ya, gerçekten.
İyi akşamlar herkese, merhaba. <laughs>
Canlı yayın koyuyor.
Gelsene buraya. Ay arkadaşlar bıktık artık, bak buramıza kadar geldi bu.
Oh. Evet. Geçen gün beni video aldı korkutup.
Bu çocuk çok fena.
Pislik ya. Pislik.
Sen çok fena oldun, değiştin sen de ya.
Aha. Şimdi herkes yan döndürecek.
Herkes şu an şöyle.
Aynen.
Neden korkuttun yine?
Boyunlar bükülsün.
Ya baktım canlı yayın açmışsın.
Bizi bekledin değil mi? Orada buldun, aradın, telefonda
Eğleniyor ablası, eğleniyor.
Ben bunu yapacağını tahmin
gördün.
Bütün karavanlara baktım biliyor musun?
ettim.
<laughs>
<laughs>
Yine planlı bir programlı bir korku şakası.
Planlı oldu. Ama bak cam normalde, bak diğer camların hepsi kapalı, o açmış.
Ben açtım biliyor musun? Onu da şey yapabilmek için. <laughs> Şimdi şey yapmıyordum.
Arkadaşlar şöyle yanda sinirim bozuyor.
Yorumlarınızı merak ediyoruz.
Şöyle yaklaşın.
Hı.
Üçüncü bölüm için.
Nasıl? Şuradaki sandalyeye alsana Diloş.
Aşkım onu yapacaktım.
Aynen.
Bence de öyle yap.
Gel. Nasıldı?
Şimdi mükemmel gücümle geliyorum. Hazır mısınız?
<laughs>
Nasıldı?
Oo!
Ne yaptı?
Sandalye kırıyordum.
Evet tamam.
Caner Bey siz geçmez misiniz artık?
Karavancı abi yayında mı acaba?
Lütfen oturun.
Tamam.
Ben buradan aradan gidelim.
Hı. Bir şey değil mi size?
Ece'nin sesi çok güzel olmuş.
Yayınla ilgili de izleyemedik pek. İzleyebildin mi sen?
Pek izleyemedim ben.
Hı.
İzleyenler peki nasıl bulmuş?
Çok iyiydi diyorlar. Bak harika
Beğendi mi?
Harika bir bölüm.
bir bölüm.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Sorular mı bunlar?
Evet, evet.
Tamam.
Evet, sorular.
Yani,
İzledim.
He?
nasıl bitti öyle bölüm ya diyorlar mesela.
Evet, bölüm sonu. Poz vermeseniz yazmış biri.
Spoiler var mı dördüncü bölüm?
Bence dördüncü bölüm bu arada.
Evet.
Yani gitgide her bölüm
Spoiler yok.
<laughs> Az önce Ali Hoca da yayındaydı, yok.
maşallah.
Aa. <laughs>
<laughs> Çocuklar sete.
Maşallahımız var.
<laughs>
Set oldu,
Burası set oldu.
Burası set oldu.
burası set oldu.
Dur Rabia sana da şey getireceğim.
Fragmanı beğendin mi?
Beğendim. Fragmanı çok beğendim.
Hmm.
Sen beğenmedin mi?
Hayır, çok beğendim.
Ben
Deyince.
Ama nasıl orada hemen seni rezil ettim
beğenmedim diyormuş falan.
Gel hemen önüme.
masada. Nasıl öpüp kaçamazsın.
Gelin biriniz. Ah.
Ha?
Size sığma şeyi yaptım.
Nasıl geldi be?
Otur şuraya işte. Ha?
Ben oturuyorum.
Evet.
Ya, o sen gözüküyordun zaten. Bu iki kız
Ha ben gözüküyor muyum?
Kız
kaldı
Ha tamam otur.
gözükmüyor o yüzden
dışarıda.
Tamam otur.
ben geleyim o zaman oraya.
Ay.
Sen gel sen.
Ha? Tamam.
Ben küçücük bir şey her yere sığıyorum. Ay pardon.
Artık senin 80'ler kafan var.
Kanka sen gözükmüyorsun.
Koca kafalısın artık, hiç küçük değilsin.
Hı.
Hı? Rabia yine yok. Gel Rabia.
Ya boş verin.
Buldum çözümü. Gel, geri gel. Gel gel, şuradaki sandalyeyi boşalttım.
<laughs> Şeyden şu böyle durayım mı?
<laughs> Biri dedi ki bana.
Rahat edecek misin orada?
Ha, aşkım kaç buraya.
Ay dur.
Rabia oraya otursun.
Öyle mi? Dur bekle Rabia.
Ha, gel gel, ben çözdüm.
Sen buraya otur ben oraya.
Ay keşke bu oturma planını yapıp baksaydık.
Biri beni nasıl aşağıladı biliyor musunuz?
Nasıl aşağıladım?
Sen dedi kamerada nasıl böyle dev gibi gözüküyorsun dedi. Yüzün falan büyük duruyor. Gerçekte kötü derecede zayıfsın dedirki.
Kötü derecede mi?
Abi bana da herkes 1.60 diyor.
Evet dedim abla çok sağ ol yani gerçekten.
İşte bak bu ne?
Herkes beni 1.60 sanmış.
Sen kısa çıkmıyorsun ki.
Diyor ki evet, Ekim'le yan yana <laughs> gelince boyu.
Bir dakika o zaman ben 1.60.
Alakası yok bu arada.
Ben 1.60'ım onu öyle sanmışlar.
Yine komşular bile şey diyor. Sen çok kısa duruyorsun. Niye böylesin?
Ya bir dakika bir saniye arkadaşlar.
Ne?
Topuklu var şimdi ama.
Benim ayağımda Converse var.
Tamam bekle, çıkartayım senin için de.
Oradaki binayı görelim.
Ha boy mu ölçüyorsun şimdi?
<laughs> Şu binayı bir görelim.
Tamam çıkartıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım kim daha uzun?
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
İnin aşağı in. Kaçak dövüş yok.
Bu arada en kısa benim herhalde arkadaşlar ya, değil mi?
Gel seni de alayım yanıma. Gel aşkım. Çok da abartı bir şeyimiz yok Rabia ile
Yok be.
Şöyle dön.
canım. Hı?
Bakın ben de...
<laughs>
Ay.
Dur dur.
Boynu neler istersin?
Ekim.
Bir dakika.
Kanat.
<laughs> Evren.
<laughs> Bileklikler takıldı.
Bak şöyle dön, dön. Yani ne diyorsun Caner?
Bence yer.
Çok pardon. Birinci ekibe yemek arası geldi, bilginiz olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Rabia aç mısın?
Ha? Aç dedim. Ben de tam bir şey yapacağım deyince jelibon getireceksin sandım.
Ben onu daha demin kanattan isteyecektim. Bizi korkuttuğu için bence artık hepimize jelibon borçlu.
Tabii tamam.
Tamam.
Tabii tabii tamam.
<laughs> Biri ne kadar güzel hediyeler göndermiş sana ya.
Evet ya.
Çok beğendim.
Evet Rabia aracılığıyla
Ecrin.
Çok
Ecrin.
Ecrin evet.
Aynen.
tatlıydı. Aşırı tatlıydı.
Ecrin.
Çok
Sağ olsun.
Gel.
güzel.
Gel.
Yok gelirim gelirim hiç bozma hiç bozma.
Ne çok düşünceli insanlar var.
Gel.
Ben birazdan yemeğe gideceğim. Hiç bozma.
Aytaç diyor ki ne güzel şeyler söylüyorsunuz dostlar.
Aytaç.
Ya.
Aytaç.
Abim benim be.
Abim benim be. Abim.
Ekim.
Ay. Çok tatlı.
Ekim abi, ona koptum ya. Ekim.
Ekim.
Ekim. <laughs>
Ay.
Bora sette mi?
Bora içeri çekiyordu en son ya.
Yok burada. Yosette değil ya.
Geldi mi?
Karavanda muhtemelen izliyordur Bora bizi. Bora!
Bora.
O da birazdan korkutmaya gelir kesin.
İzlediniz mi bölüm demişler. Yani ben kaçak kaçak böyle sahneler arasında bir
Ben de bir havuz sahnesini
Valla
baktım.
izledim.
ben bir 10 saniye falan.
Hı.
Hmm.
Ne diyorsunuz?
Güzel gözüküyoruz bayağı.
Abi ne?
Niye be? Kötü mü?
Fragmanda havuza atlarken şöyle bir soru var. Fragmanda havuza atlarken neden Caner'in kucağındasın?
Nerede? Anlamadım.
Son fragmanda hani böyle bir
Fragmanda.
Hmm. Ya spoiler vermeyelim bence ya.
gözüken şey bu. Ben söylemiyorum. Orada gözüküyor.
Evet gözüküyor ama neden olduğunu söylemeyelim bence.
Ya of azıcık bir şeyler söyleyelim.
Söylemeyelim. Söylemeyelim.
Yok yok, olmaz öyle.
Bence 4. bölümde Ekim yani güzel hareketlerle giriyor aramıza.
Evet.
Yani sıra bana gelecek mi diye birazcık tırsmadım değil Melisa'ya olanlardan sonra.
Topluyorum askerleri. <laughs> Askerlerimi topluyorum.
Ya acaba iyilere mi kaysak, ne yapsak birazcık? Sus kız.
Ben geçiyorum zaten. İleri kaysak dedim. <laughs>
Aşkım senin yanına geleceğime.
İlahi.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Umarım bölümü beğenmişsinizdir.
Umarım Utku da katıldı.
Hı?
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Ben de bir yemek yiyeyim.
Ben gidiyorum.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Şaşırdık mı?
Seviyoruz. Merak etme, ben hallediyorum burayı.
Salak.